Kayseri'de Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinin bulunduğu serginin açılışı yapıldı. Gevher Nesibe Selçuklu Müzesi'ndeki serginin açılışına AK Parti Isparta Milletvekili Sait Yüce ve Said Nursi'nin öğrencilerinden Abdullah Yeğin de katıldı. Seyit Burhanettin İlim Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi Ahmet Taşbaş, sergiyi açmaktaki amaçlarının Bediüzzaman Hazretlerinin hayat tarzına göz atmak ve ilmini yaymak olduğunu söyledi.
Bir araya gelmemizin gayesi, esas maksadımız Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatı boyunca hayat tarzı, hayat şekline malum biraz sonra sergide gösterileceği gibi bir göz atmaktır. O günleri tekrar yaşatmaktır. Onun için kişilerin en iyi aynası malum kendi sözleridir, kendi eserleridir.
Isparta Milletvekili Sait Yüce ise yaptığı konuşmada serginin önemine değindi. Yüce, mutlaka ziyaret edin ve sergide yer alan yazıları okuyun dedi.
Bediüzzaman Hazretlerinin hayatı ve Risale-i Nur'ların telif ve neşir yıllarının anlatıldığı birinci Said dönemiyle başlayan Barla, Kastamonu, Emirdağ sürgünlerini anlatan gerçekten önemli bir sergi. Bu sergiyi şu ana kadar ülkemizde yirmi ayrı ilimizde açtık. İki de Almanya'da, yurt dışında. Her bir sergiyi yaklaşık bir hafta açık kalan bu sergiyi on binlerce insan, toplamda bizim tespitlerimize göre dört yüz bin kişi ziyaret etti. Gerçekten gözyaşlarıyla ziyaret ettiler. Ben de buradan konuşmama başlamadan bütün Kayserili hemşehrilerimize, dostlarımıza tavsiye ediyorum. Okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, imam hatiplerimize, annelere, ailelere, babalara çocuklarımızı, gençlerimizi getirsinler. Sadece belki bugün açılış günü münasebetiyle hızlıca gezebilirsiniz ama mutlaka bir yarım gününüzü ayırarak bu sergideki bütün yazıları tek tek okuyun.
Said Nursi'nin öğrencisi Abdullah Yeğin ise Said Nursi'nin hayatının değil, eserlerinin takip edilmesi gerektiğini dile getirdi.
Üstadımız derdi ki bu zaman şahıs zamanı değil, şahsiyet zamanı değil. Bu zaman şahs-ı manevi zamanı. Şahıslar takip edilmez. Şahs-ı maneviye dahil olur. Şahs-ı manevi beraber ne yapar? Hizmeti yapar. Risale-i Nur bir şahs-ı manevi teşkil etmiştir. Elhamdülillah Cumhuriyet hükümeti kurulalı Risale-i Nur vazifesini yapmaya ahdetmiş. Üstadımız bütün zorluklara göğüs gererek işte okuyorsunuz hayatını. Bana bağlanmayın derdi üstad.
Konuşmaların ardından Said Nursi eserlerinin yer aldığı Bediüzzaman sergisi gezildi. Sergi altı Nisan'a kadar ziyaretçilerine açık kalacak.